Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize hayırlı sahurlar diliyorum. Sizler için iki tane güzel sorum var. İlk sorumuz Osmanlı tarihinden, ikinci sorumuz İnkılap tarihinden. İki önemli konu. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Bilgi dolu iki güzel soru. Hadi bakalım. İlk sorumuz divanın bölümlerinden, Ö S Y M'nin sevdiği konulardan değerli arkadaşlarım. Soru ne diyor? Ne diyor hocam? Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Humayun'da görevli olan Kalemiye sınıfına mensup memurlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaktadır? Dikkatlice dinliyoruz. Öncelikle hocam Divan-ı Humayun ne demek? Divan-ı Humayun günümüz Bakanlar Kurulu'dur değerli arkadaşlarım ya da danışma meclisidir. Şimdi burada divanın bölümlerini bilmemiz lazım. Bizden neyi istemiş? Kalemiye'yi istemiş değil mi? Bizden kalemiyeyi istediği için biz yazı ve ne güzel yazım var la ve maliyeyi arayacağız. Anlaştık mı? Kalemiye sınıfı dediği için. Şimdi vezir, sadrazam. Bunlar yönetici sınıftır değil mi? Bunlar Seyfiye'de yer alacak. Bunu geç. Kadı ve müderris. Biri hukuk, biri öğretmen. Bunlar neye mensup olacak hocam? Bunlar da ilmiyeye mensup olacak. Bunu da geç. Bak ben ne yazmışım? Yazıyla mali. Nişancı padişahın tuğrasını çeker. İç ve dış yazışmalardan sorumludur. Defterdar günümüz Maliye Bakanı. Cevabımız. Subaşı, kaledar. Bunlar askerlikle alakalı. Subaşı or, e, güvenlikten sorumlu kişi, kaledar, kale muhafızı, bunu da geç. Kazasker, kadı ve müderris ataması yapar ilmiye. Şeyhülislam fetva çıkarır ilmiye. Cevabımız C şıkkı. İlk sorumuz bu şekilde. Hadi bakalım inkılap tarihine geçiyoruz. İnkılap tarihi ikinci sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisinde birincide verilenin ikinciye ortam hazırladığı savunulamaz? A şıkkına baktığımızda İzmir ve çevresinin Yunanistan'a bırakılması, itilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları yaşanması. Ne zaman oldu bu? on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz Paris Konferansı'nda oldu değil mi? Ve İtalya konferansı terk etti. Çünkü İzmir İtalyanlara verilecek, veril, verilecekken Yunanistan'a verildi. Ama İtalya ne dedi? O nedir? O nedir? Aman tanrım. Siz ne yapıyorsunuz ya? İzmir benim değil miydi? Hatta ben İzmir için savaş sırasında saf değiştirmedim mi? Siz neden bana İzmir'i vermiyorsunuz diyerek konferansı terk ediyor ve itilafların en büyük düşmanı haline geliyordu. Doğrudur. Paris Barış Konferansı'nın toplanması, Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdiren antlaşmaların taslaklarının belirlenmesi. Dört tane antlaşmanın taslağı belirleniyor. Bunlar hangileri hocam? bir. Versay. iki. Saint Germain. üç. Trianon. dört. Neuilly. Dikkat ediyoruz. Sevr Antlaşması yok. Sevr Antlaşması Sanremo Konferansı'nda. C şıkkına bakalım. İşgalleri protesto eden mitinglerin düzenlenmesi, milli bilincin güçlenmesi. Miting bize zaten milli bilinci veriyor. Bu kadar basit. Bunu geç. Sultanahmet mitingi örneğini verebiliriz. Versay Barış Antlaşması'nın imzalanması, Alsas-Lorraine'in Fransa'ya bırakılması. Doğrudur. Çünkü Fransa savaştan galip çıkmıştı.
Versay Barış Antlaşması, yani tüm antlaşmaların sebebi belliydi. Kısıtlama getirmekti. Tamam. Wilson ilkelerinin yayımlanması manda ve himaye sisteminin sona ermesi. Biter mi? Biter mi bu acılar? Ha? Bitmez. Şimdi devletler Paris'te bir araya geldiler. A B D de konferansta olduğu için bunlar dediler ki sömürgeciliği manda ve himaye olarak değiştireceğiz. Tepki çekmemek için. Yani manda ve himaye sona ermiyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Orta Doğu'ya kayacaktı. Cevabımız E şıkkı. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşçakalın.